Euthypro ikilemi ve Allah'ın iyiliği. Burada 2500 yıl kadar önce felsefenin gündemine gelmiş ve birçok felsefeci tarafından tartışılmış olan bir husus hakkındaki görüşümü açıklamayı gerekli buluyorum. Platon'un Euthypro diyaloğundan sonra bir şeyin ahlaken iyi olduğu için mi Allah tarafından emredildiği, yoksa Allah'ın buyruklarından dolayı mı ahlaken iyi olduğu sorusunu gündeme getiren ikilem felsefenin ilgi alanına girmiştir. Bu ikilemin birinci kısmına göre ahlaki iyi Allah'ın buyruklarından bağımsızdır. İkilemin bu bölümünde Allah'ın egemenliğinin ve iradesinin ahlaki iyi ile sınırlı olup olmadığı sorunu ortaya çıkar. Cambridge Platonistleri gibi ikilemin bu kısmını benimseyip bunda sorun görmeyen düşünürler olmuştur. İkilemin ikinci kısmına göre bir şey sadece Allah'ın buyruklarından dolayı iyidir. İkilemin bu kısmında Allah'ın buyruklarının keyfi olması sorunu ortaya çıkar. İslam düşüncesinde etkili olmuş düşünce okullarından Eşariler ve Hristiyan düşüncesinde etkili olmuş bir düşünür olan William of Ockham, Allah'ın egemenliğini ve iradesini hiçbir şeyin, dolayısıyla bir ahlaki standartın da sınırlayamayacağı düşüncesiyle ikilemin bu kısmını benimsemişlerdir. Teist birçok felsefeci ve teolog gibi ben de bunun sahte bir ikilem, yani pseudo-dilemma olduğunu, üçüncü şıkkın mevcut olduğunu düşünüyorum. Buna göre Allah iyidir ve Allah iyi olan kendi zatının bu özelliğine uygun şekilde buyruklarda bulunduğu için ne Allah'ın egemenliğinin ve iradesinin sınırladığı ne de Allah'ın buyruklarının keyfi olduğu söylenebilir. Bu görüşe göre Allah'ın mükemmelliği, Allah'ın varlığına içkin bazı sıfatlarının olmasını gerektirir ve bu sıfatlardan biri olan iyilik, Allah'ın buyruklarının ne olacağında etkili olur. Buyrukların belirlenmesinde etkili olan bu sıfat, Allah'ın dışındaki bir özellik olmadığı, fakat Allah'ın sıfatı olduğu için ne Allah'ın sınırlaması söz konusudur ne de Allah'ın mükemmelliğine aykırı bir durum olduğu söylenebilir. Tersine Allah'ın mükemmelliğinin gereği böylesi sıfatlara sahip olmasıdır. Augustinus, Anselm ve Aquinas gibi felsefecilerin görüşleri de bu doğrultudadır. Bu düşünürlere göre Allah, ahlaki sisteme ne uygun hareket eder ne de ahlaki sistem icat eder. Fakat Allah'ın sıfatları ahlaki değerlerin ne olacağını belirler. Allah'ın sıfatlarının Allah'ın iradesinin ne yönde olacağında etkili olması, Allah'ın dışındaki bir standardın Allah'ı sınırladığı görüşünden temelden farklı olduğu için buradaki farka dikkat edilmelidir. Nasıl Allah'ın sıfatlarının bir gereği olan bilgisi Allah'ın neyi irade ettiğinde etkili olduğunda bu Allah'ın egemenliği ve iradesi için bir sınırlama olarak görülmüyorsa, Allah'ın sıfatlarının bir gereği olan iyilik özelliği neyi irade ettiğinde etkili olduğunda bu da Allah için bir sınırlanma olarak kabul edilemez.
Allah'tan bağımsız iyiliğin bir varlığı olduğu kabul edilince, Platon'un ideaları gibi bir varlık alanı kabul etmeden, bu ideaya ontolojik bir temel bulunamaz. Üstelik böylesi ideaların varlığını kabul eden Platon bile iyi ideasıyla Allah'ı eşitlemiştir. Böylesi bir yaklaşımın yol açacağı teolojik sorunların ötesinde mantıksal tutarsızlığından dolayı da kabul edilemez olduğu kanaatindeyim. Öncelikle ontolojik olarak iyilik diye bağımsız soyut bir varlığın olması mantıklı gözükmemektedir. Ayrıca iyi olmanın şartlarından biri olan cömert olmayla soyut bir kavram olan iyi kavramının ilişkisini örnek olarak ele alalım. Soyut bir obje, yapısı gereği nedensel bir ilişkiye giremeyeceği için iyiliğin şartı olan bir eylemi de gerçekleştiremez. Örneğin cömert veya adil olamaz. Sonuçta iyi olmak bilinçle ve iradeyle gerçekleştirilen eylemleri gerektirir. İyi ile kötüyü ayırt etmeyi ve kötüyü iyiye tercih etmeyi zorunlu kılar. İyilik bilinçli, iradeli ve eylemde bulunan varlıkların özelliği olmasına karşın, soyut objelerden anladıklarımızla ilgisizdir. Diğer yandan Allah'ın eylemlerinin Allah'ın zatının özelliklerinden yani sıfatlarından bağımsız olduğu, mükemmel olan Allah'ın zatınınsa içeriksiz olduğu düşünülemez. Çünkü bu mükemmelliğin içeriksiz olduğu anlamını taşır. Sonuçta Allah'ın buyruklarını Allah'ın zatı ile ilişkilendirmek rasyonel bir beklentidir ve Allah'ın zatını iyi görüp ahlaki buyruklarını bununla ilişkilendirenler, euthypro ikilemini sahte bir ikilem görmekte haklıdırlar. Burada Allah'ın zatını iyinin kaynağı olarak göstermenin, ikilemi bir adım geri çekmekten ibaret olduğunu, ikilemin halledilmediğini söyleyenler olmuştur. Fakat sonsuz geriye gidiş hiçbir konuda olmadığı gibi burada da mümkün değildir ve Allah'ı bu kavramın nihai kaynağı yapmak en rasyonel yaklaşımdır. Kısacası ikilemin halledilmediği izahının hiçbir geçerliliği yoktur. Bilinçli, kudretli, iradeli, eylemde bulunan ve zatı mükemmel olan Allah'tan ahlak için daha uygun bir alternatif kaynak göstermek mümkün değildir. Allah'ın zatının özellikleriyle iyiyi açıklamak, iyiliğe olabilecek en yüksek ontolojik standardı vermek demektir ve doğuştan gelen ahlaki sezgilerimizin talebine bundan uygunu bulunamaz. Doğuştan ahlaki özelliklerimizin Allah'ın varlığının habercisi olduğuna dair buradaki argümanın iddiası düşünüldüğünde, doğuştan ahlaki özelliklerimizin bir şeye daha uygun olması demek. Bu özelliklerimizin bu şekilde insana yerleştirilmiş olması demektir. Bunun mantıki sonucu olaraksa Allah'ın yerleştirdiği bu özelliklerin sırf Allah'ın varlığı için değil, aynı zamanda iyi bir Allah'ın varlığı için haberci oldukları ortaya çıkmaktadır.
Euthypro ikileminin birinci kısmında olduğu gibi iyi Allah'ın buyruklarından bağımsız olsaydı bile ahlaki iyiliğe uymayı rasyonel kılacak tek unsur yine ahlaki konularda Allah'ın buyrukları olması olurdu. Çünkü ahlakın insanları bağlayıcı özelliği vardır. Soyut kavramlar, varlıklar nedensel ilişkiye giremez ve dolayısıyla bağlayıcı da olamaz ve ancak Allah'ın buyruklarının olmasıyla iyi eylem problemi aşılabilir. Kısacası Allah'ın varlığından bağımsız iyi rasyonel temel bulamaz ama bulabilseydi bile iyinin neden eyleme yol açması gerektiği sorusu bu sefer Allah'ın buyruklarına atıf yapılmadan rasyonel temel bulamazdı. Diğer yandan ikilemin ikinci kısmında iddia edildiği gibi Allah'ın buyrukları keyfi olsaydı bile Allah'ın her şeyi bilmesi, her şeye nüfuz etmesi ve çok yüksek kudreti yanında kendi bilgi seviyemiz ve acizliğimiz üzerinde düşünürsek, Allah'ın buyruklarından kaynaklanan eylemleri gerçekleştirmeye neden mecbur olduğumuzun rasyonel ve motivasyonel temelini anlayabilirdik. Asıl doğru alternatif olduğunu düşündüğüm Allah'ın kendi sıfatlarından kaynaklanan, iyiliğine uygun şekilde ahlaki buyruklar empoze ettiği alternatifinde iyilik en üst seviyede ontolojik değere kavuşmaktadır. Kısacası Allah'ın varlığından bağımsız iyi rasyonel temel bulamaz ama bulabilseydi bile iyinin neden eyleme yol açması gerektiği sorusu bu sefer Allah'ın buyruklarına atıf yapılmadan rasyonel temel bulamazdı. Diğer yandan ikilemin ikinci kısmında iddia edildiği gibi Allah'ın buyrukları keyfi olsaydı bile Allah'ın her şeyi bilmesi, her şeye nüfuz etmesi ve çok yüksek kudreti yanında kendi bilgi seviyemiz ve acizliğimiz üzerinde düşünürsek, Allah'ın buyruklarından kaynaklanan eylemleri gerçekleştirmeye neden mecbur olduğumuzun rasyonel ve motivasyonel temelini anlayabilirdik. Asıl doğru alternatif olduğunu düşündüğüm Allah'ın kendi sıfatlarından kaynaklanan, iyiliğine uygun şekilde ahlaki buyruklar empoze ettiği alternatifinde iyilik en üst seviyede ontolojik değere kavuşmaktadır. Alternatifinde iyilik en üst seviyede ontolojik değere kavuşmaktadır.